Efendim hoş geldiniz. Ödül aldınız.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyalım. Ardından ödülünüz hakkında düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Ben Hakan Vedat Çelik, Steps Production'ın hem koordinatörü, genel müdürü. Aynı zamanda tabii ki Mehmet Boztaş, şirketimizin kurucusu, kendisi abim olur. yirmi iki yıllık bir beraberliğimiz var. yirmi iki yılın tabii ki son bu altıncı ödülümüz.
Evet.
İstikrarlı olarak çalışmamıza disiplinli, özverili olarak işimize gücümüze sahip çıkıyoruz ve bu şekilde de her sene bu ödüle layık görülüyoruz. Sağ olsun Selçuk Meral ve ailesine ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki böyle bir organizasyon yapıp bize bunları yaşattığı için de bu duyguları kendisine ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Efendim biliyorsunuz bu sene G M dergisi yirminci yılını kutluyor.
Evet.
Dile kolay. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Duygularınızı alalım.
Vallahi şu anda tabii ki Selçuk abimizi çok eskiden tanırız. Kendisinin başladığı noktayı da biliyoruz. Bu hale gelmesi gerçekten bizi çok gururlandırıyor. Hani kendisi gerçekten çok artı değer katıyor. Yani yirmi, otuz, kırk, elli de inşallah hep bunlara şahit olmak isteriz ve G M ailesinin başarılarının devamını diliyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Görüşmek